Sen zaten özleme beni. Ben tek başıma da tutarım bu sevda nöbetlerini. Gece olunca her şey sana benzemeye başlar zaten. Kayıt dışı kalmış ne kadar düş varsa gözlerimin önünde alev alır. Önce hayaller tutuşmaya başlar. Sonra da geçmişten kalan her şey. Gözlerimi yakar yokluğun, sırf o yangını söndürmek için ağlar. Sonra sırılsıklam bir halde uyuyakalırım. Üstüm başım is kokar uyandığımda ve parmak uçlarımda sarı bir sonbaharın yaprak dökümü başlar. Sen zaten özleme beni. Sahiden en son ne zaman özledin ki beni? Hiç katık ettin mi yalnızlığına geceyi? Ezbere bildiğin şarkılardan utandın mı hiç? Ya da ne bileyim, günde 1440 kez baktın mı telefonuna aramış mı, yazmış mı diye? Kaybolduğun oldu mu benliğinde? Ben çok kayboldum da kendi içimde. Sahi bulabildin mi beni herhangi bir zaman diliminde? Gözlerini kapatarak sesime sarılmak istemedin mi hiç? Hiç aklından çıkmıyorken sen, hiç aklına geldiğim oldu mu? Ah be sevgili, bilsen, bilsen nasıl özlüyorum bizi. Sen zaten özleme beni. Hayatında hiç olmamışım gibi yaşamaya devam et. Ben yine de her adımda yanındayım. Bunu da bil. Olur ya, olur ya bir gün özlersen şayet. Bir gün sesim tamamen kesilir ve beklemekten yorulduğumu duyarsan ya da senden vazgeçtiğimi söyleyen olursa, bil ki, bil ki kılınmıştır cenaze namazım. Bil ki kendimden vazgeçmeden vazgeçmem senden.
Herkes kaderini yaşıyorsa bu hayatta, tercihlere değil de takdiri ilahiye bağlıysa her şey ve benim payıma seni özlemek düşüyorsa eğer, sen beni özlemesen de olur. Sen beni özlemesen de olur. Özlemesen de, özlemesen de olur.